Merhabalar. Ekin Tarımsal Osman Bey ile birlikteyiz. Ekin Tarımsal'ı tanımayanlar için söyleyelim. Sektörün öncü kuruluşlarından bir tanesi. Tüm fabrikalara e, üretim yapan bir bayimiz. Şimdi çeşidimizle ilgili, Parthenon çeşidimizle ilgili Osman Bey'den yorumlar almak istiyoruz. Ve aynı zamanda floret randımanını hep birlikte yapacağız. Osman Bey, Parthenon hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Parthenon çeşidini dört beş yıldır zaten ekiyoruz. Çeşit olarak güzel, e, meyve yapısı, kubbesi, rengi, e, tarla randımanıyla en güzel çeşitlerden bir tanesi. E, söyleyecek çok fazla da bir şey yok Parthenon'la ilgili. Zaten şeyi de gösteriyor böyle burada da. Floret yapısı, e, tane çiçeğin tane yapısı sanayiye uygun bir çeşit. Ve en iyi çeşitlerden bir tanesi.
Şöyle gramajını Eylem Hanım isterseniz yakın alabilirsiniz. Şuradan. bin iki yüz kırk beş gram şu anda sapıyla birlikte gelen. Osman Bey bunu floret yapsın çünkü ee, bıçağı vereyim ben şöyle.
Evet, ben de floret
Çünkü floret özel bir iş. E, gerçekten profesyonellik isteyen bir iş. E, işi bilene yaptırmak en güzeli. Önce sıfır. sekiz yüz yetmiş gram.
miş.
yüzde yetmiş yeterli midir?
İyi bir rakam. yüzde yetmiş rakamı iyi bir rakam. Evet.
Floret oranı, randıman dediğimiz olay gerçekten fabrikalar için ve bayiler için önemli bir olgu. Ee, bu yüzden yüzde yetmiş rakamıyla Parthenon gerçekten e, hem tüccarlar için, hem fabrikalar için, hem bayiler için iyi olduğunu burada da kanıtlıyor. Ben teşekkür ederim ilgi ve alakanıza.
Biz teşekkür ederiz.
Her şey gönlünüzce olsun.